Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle şık bir modelimizin anlatımını yapacağım. Modelimiz on beş ilmek ve katları olarak kuruluyor. Yani bu düz bölüm ve yanındaki haroşa komple on beş ilmek. Bu şekilde on beş ilmek ve katları artı iki ilmek olarak kurarsak ideal bir sonuç almış oluruz. Şimdi modelimizin anlatımına geçeceğiz. Önce modelimizin şöyle arka yüzünde bir göstermek istiyorum. Arka yüzü komple ters örgü. Ön yüzden de modelimizin yapılışı. Evet. Şimdi anlatımına geçiyoruz. Ben buraya bir model üzerine anlatım yapacağım için on yedi ilmek attım. Kenar ilmeği aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördükten sonra bu iki ilmeğimizi soldan sağa bir kesiyorum. Doladım. İpimizi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördüm. Sırayı bu şekilde tamamladım. Yani burada beş ilmek haroşa yapmış oldum. Örgünün şimdi arka yüzünden komple hepsi ters örgü. Burada kafamız karışmasın, önlü arkalı sürekli dikkat etmek zorunda kalmayalım diye ben bu modelde haroşaları ters ördüm. Normalde ben düz örerim biliyorsunuz. Ee, ama burada ters ördüm ki modeli anlatırken de çok fazla kafa karışıklığı olmasın diye. Evet, şimdi yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği aldım. Diğer düz ilmekleri örerek gidiyorum. Buradaki kesim yaptığımız ilmekle yanındaki düz ilmeği aynı şekilde yine soldan sağa bir kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ve buradaki beş haroşayı ters örgü şeklinde örüyorum. Kenar ilmeğimizi düz ördük, sırayı tamamladık. Arka yüzden komple ters örgü. Tüm ilmekleri ters örgü şeklinde yapıyoruz. Bu işlemi toplamda beş tane ajur olana kadar devam ettiriyoruz. Yani beş diş haroşa sırası olacak. Ajurlardan da beş tane ajur üst üste olacak. İkinciyi yaptık. Şimdi üçüncü sıradayız.
Evet, yine geldik buraya. Kesilen ilmek ve yanındaki düz ilmek. Kesilen ilmek daima üstte olacak şekilde soldan sağa bir kesim yapıyoruz. Bir doladık. İki düz ve beş ilmek ters. Kenar ilmeği düz örüp sırayı tamamladım. Burada bir, iki, üç diş haroşa oldu. beş diş haroşa olduktan sonra değiştiriyoruz modeli. Yerine geldik. Kenar ilmeğimizi alıyorum. Buradaki kesme ilmeği dahil bir, iki, üç, dört, beş ilmeği ters öreceğiz. beş ilmek ters, yani haroşa örüyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek ördükten sonra buradaki iki ilmeği soldan sağa bir kesim, bir doladım, kenar ilmek. Burada yaptığımız ajuru şimdi burada yaptık. Burası da aynı şekilde beş sıra devam ettikten sonra buradan başlayacak. Yani sürekli olarak kayıyor. Her üç modelde bir model sıfırdan başa alıyor. Yine aynı şekilde komple arkadan tüm ilmekler ters örgü. Aynı şekilde beş diş haroşa, yani e, diğer tarafta da beş ajur üst üste olana kadar bu işlemi tekrarlayacağız. beş sırada bir tekrar model kaydırması yapacağız. Tekrardan ön yüzdeyiz. Şimdi yine beş ters, yani haroşayı yapıyoruz. Şimdi yine düzlere giderek sona doğru geleceğiz. Orada yine kesim yapacağız. Her sıra yavaş yavaş birer ilmek, ilmek kayıyoruz. Düzleri yaparak geldik. Burada bakın alttaki kesim ilmeği, burada da yanındaki düz. Aynı şekilde soldan sağa bir kesim, bir doladım, alttaki dolanan ilmek düz, kenar ilmeğimiz ve sırayı tamamladık. Bu şekilde beş sıra daha yapacağız. Aynı burayı yaptığımız gibi beş sıra devam ediyoruz. Sonrasında yine model kaydırma.
Şimdi burada beş e, haroşanın üzerinde bu ajur kısmı yapacağız. Kenar ilmeği aldım. Buradaki üç ilmeği örüyorum. Son iki ilmeği soldan sağa bir kesim, bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ters ördüm ve beş ilmek düz öreceğim burada da. Ve kenar ilmek. Bu şekilde üçüncü modeli de kurmuş olduk. Burada yatay bir şekilde sağdan sola doğru modeller kayarak gidiyor. Bakın burada düzler yavaş yavaş kayıyor. Burada da haroşa, burada haroşa, burada haroşa, bir sonrakinde bunun üzerinde haroşa olacak. Aynı sıfırda olduğu gibi. Hep bu şekilde devam ederek gidiyor. Şöyle burada bir kez daha gösterelim. Bakın. Kenarı düz olarak başladık. Burada olduğu gibi on ilmek düz. Sonrasında haroşa, ajur, düz, haroşa. Burada da aynı şekilde düz, haroşa, ajur, haroşa şeklinde devam ederek gidecek. Hep üst üste üst üste modeller kayarak gidiyor. Bakın burada düzler yatay bir şekilde sol tarafa doğru kayıyor. Aynı şekilde haroşalar sol tarafa doğru kayarak gidiyor. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.